Sessiz Tanıklıklar. Oruç Devresi Okumaları.
Zafer Palmiyeleri. Bugünkü metnimiz İncil Markos kitabı on birinci bölüm sekizinci ayetten. Birçokları giysilerini, bazıları da çevredeki ağaçlardan kestikleri dalları yola serdiler. Büyüdüğüm yerin her bir köşesi palmiye ağaçlarıyla doluydu. Sahilde, sokak aralarında o kadar çok vardı ki aralarında kaybolabilirdiniz. Kaldırım çatlakları arasında büyümeye çalışan palmiyeler bile vardı. Yahudiye bölgesinde de çok yetişirdi palmiyeler. Aynı zamanda zaferin, şanın ve krallığın simgesi olarak kullanılırlardı. İnsanlar İsa'nın bir eşeğe binmiş, mütevazı bir şekilde geldiğini gördüklerinde palmiye dallarını keserek yolda önüne serdiler. Neyi ima ettikleri gayet açıktı. İşte Davut'un oğlu, şanlı kralımız Mesih. Her ne kadar tacı dikenden, tahtı da tahta bir çarmıhtan ibaret olsa da İsa Mesih kraldı. Büyük bir galibiyet kazanmıştı ama diğerlerinin beklediği gibi işgalcilere veya Romalı askerlere karşı değil. O bu dünyaya günahı, ölümü ve kötülüğü yenmek için gelmişti. Kısacası insan ırkının bütün düşmanlarına karşı bir galibiyet kazanmak için gelmişti. Kimse de onu bu zaferi kazanmaktan alıkoyamayacaktı. Yaşadığı acılar, ölümü ve dirilişiyle kralımız hem kendisi hem de ona iman eden herkes için bir zafer elde etti. Bundan dolayı bizler de onun ikinci gelişinde ellerimizde palmiye dallarıyla sevinçli bir şekilde Vahiy kitabı yedinci bölümde yazılı olan şu sözleri söyleyeceğiz. Kurtarış, tahtta oturan Tanrımıza ve kuzuya özgüdür. Dua edelim. Ya Rab, ölüme ve günaha karşı kazandığın zaferine gönülden sevinmemi sağla. Amin.